Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan merhaba.
Merhaba.
Bugün size Dalaman Ortaca Aşı Koyunu göstereceğiz. Hadi bakalım gidelim. Buradan Ortaca Dalaman arasından Sarıgerme istikametine doğru devam ediyoruz. Aşı Koyu'na varmak için. Aşı Koyu'na doğru ilerliyoruz. Marmaris Ortaca, Ortaca'dan da Sarıgerme yolunu takip ederek Aşı Koyu yoluna girdik. Yol düz, sıkıntılı değil şu ana kadar. Biz de çok merak ediyoruz bu Aşı Koyu'nu. Bize önerdiler, çok güzel bir yer olduğunu söylediler. Bakalım nasıl bir yer çıkacak.
Marmaris'te 1,5 saat.
Marmaris'ten toplam 1,5 saat sürmesi lazım.
Evet.
Buradan Sarıgerme varmadan Mergenli'den dönüyoruz. Önümüze Aşı Koyu, sol taraf Aşı Koyu, sağ taraf Ovacık ve Mergenli'ye gidiyor. Biz soldan devam edeceğiz. Bu yolu daha önce kullandık. Hatırladık biz bu yola girince. Bu yoldan daha önce Sarıgerme'den İztuzu'na geçiş yapmıştık. Burada bir kısa yol var. Bu döndüğümüz, biraz önce döndüğümüz levhadan da 7 kilometre sonra nasipse Aşı Koyu'na varacağız. Yol ufak bir yol. Köy yolu gibi. Yeşillikler arasında gidiyoruz. Çok geniş bir yol değil ama
Çok kötü de değil.
çok kötü değil. Yol üzerinde de böyle Kaptan Roma Bungalov diye bir pansiyon gibi bungalovlar var. İlginizi de çekerse numarası şurada. Gördüğünüz gibi evcil hayvan girmesi yasak mı? Aşı Koyu'na levha asmışlar oraya girişe. Yasak ve akşam 8'den sonra koyu kapatıyorlarmış. Yol buralarda birazcık toprak yola dönüştü. Ona göre bilginiz olsun. Evet, tıngır mıngır gidiyoruz. Maalesef burası asfalt değil. Çok aşırı kötü de değil. Ama gördüğünüz gibi toz duman içinde gidiyoruz. Böyle bir manzara var. Yeşillikten arasında gidiyor. Yemyeşil.
Biraz toz duman.
Arkadaşlar sizin için zor şartlarda çalışıyorum, görüyorsunuz. Lütfen kanalımıza abone olun. Yorum yapın lütfen. <laughs> Şöyle geçeyim.
Buraya gelmeden önce arkadaşlar arabanızı yıkatmayın. Çünkü toz duman olur zaten. Boşuna para vermiş olursunuz.
Toza bakın, toza.
Evet, mesire, piknik mesire yeri diye geçiyor. Giriş ücretleri bisikletle 23 lira. Onu da çekelim.
Otomobil.
Buraya göster. Buraya. Selamünaleyküm abi. Ücretli mi? Ne kadar abi araba? Araba 50 TL değil mi? 70 pardon. Abi şöyle vereyim. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. <laughs> Sağ ol abi. Teşekkürler. Evet, burayı biz ücretsiz sanıyorduk ama ücretliymiş. Giriş 70 TL'ymiş otomobil için. Daha da merak ettik buraya. Bakalım nasıl bir yer çıkacak. Evet, şöyle bir otopark yeri karşılıyor bizi. Bakalım içerisi nasıl. Evet, geldik. Hatta merhaba herkese tekrar.
Merhaba.
Şimdi deniz kenarına doğru gideceğiz. Çok değişik bir yere benziyor. Bakın şu yukarıda piknik yerleri var. Şöyle de bir yer. Biraz daha ilerleyelim, yakından tanıyalım. Çok merak ediyoruz nasıl bir yer çıkacak. Şöyle şurada bir restoran gibi bir şey var. Arkadaşlar güzel bir yere geldik. Burası bayağı güzel. Şu zipling de yapılıyor bakın. Ada yukarıya bak. Ada bak. <laughs> Ada şaşırdı. O da ada. Ada şaşırdı. Arkadaşlar çok güzel bir yere geldik. Gerçekten güzel. Bakın şu yukarı zipling yeri var. Şöyle. Şurada restoran var. Localar var. Locaların üstünde de piknik yerleri var şurada. Çok beğendim ben burayı. He Enni? Çok güzel bir yer. Değil mi? Arkadaşlar çok güzel bir yere benziyor. Şöyle bakın. Duş yeri var.
Buradan bakıyor.
Şöyle doğru çekeyim.
Şöyle burada şemsiyesini, sandalyesini getirenler buraya oturabiliyor. Ben çok beğendim burayı. Deniz de çok güzel. Bakın çocuklara bakın. Ben Marmaris'teyim. Burayı ilk defa gördüm. Buralara hiç yolumuz düşmemiş. Gerçekten müthiş yer. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çok aşırı da kalabalık yok. Normal yani. Bakın keçiler bile orada. Bir tane yer bulduk. Şezlong problemi de yok burada. Şöyle bir iskelesi var. Selamünaleyküm. Bakın yeteri derecede şezlong var. Yüksek sezon olmasına rağmen tabii herkes burayı bilmiyor. Gerçekten mükemmel bir yermiş burası. Bayıldım ben buraya. Ada, sevdin mi? Çok güzel değil mi? Merhaba, kolay gelsin. Ücretler nedir acaba?
Böyle iki şezlong bir şemsiye 300 lira.
İki şezlong, bir şemsiye 300 lira. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Arkadaşlar, yeri çok beğendik. Yolda gelirken 5 kilometrelik bir yol bozuk. Çok aşırı değil de normal derecede bozuk. Gördüğün ama buraya gelmeye gerçekten değer. Çok güzel bir yer. Evet, bir iskeleye doğru çıkalım bakalım. Arkadaşlar denizin güzeline bakın. Bizimkiler de burada. Hadi hadi atla bakalım. Arkadaşlar deniz tertemiz. Şöyle gidiyor. Bakın orada bir kayalıklar var. Hops.
Denizin rengine bakın. Hadi gel kız. Ver elini. Gel gel, ver elini, ver, gel, gel bakalım, gel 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 gel. Gel. Aferin kızıma. Aferin kızıma.
Go, go, quick, quick, I'm taking you. 1, 2.
Arkadaşlar çok keyifli yer.
Geliyorum.
Bir şey söylemek istiyorum. Şezlonglar 300 TL, giriş 70 TL, 50, 70 TL biliyorsunuz. Bence geldiğinizde şemsiyenizi ve sandalyenizi getirin. Şu bölge ücretsiz. Gayet de burası esiyor ve gölgelik var orada. Boş boşuna benim gibi 300 TL para vermeyin. Ben burayı beğendim. Aşırı kalabalık yok. Normal. Çok güzel deniz, çok güzel. Bir tek dediğim gibi o fiyat konusunda biraz fiyat yüksek. Bir tek bu fiyata Akbük'te denk gelmiştik biliyorsunuz. Dediğim gibi o köşeye gidip sandalye ve şezlongunuzu atmanız daha mantıklı. Bakın şurada da boş yerler var. Bir sürü. What you say anne? Deniz çok güzel değil mi? Müthiş. Evet, biraz sahil kenarına doğru gidelim. Birazdan yemek de yiyeceğiz. Yemek yediğim zaman oradaki fiyatlara da bakacağım.
Şöyle bir çok güzel bir restoran var. Buradan sipariş veriyorsunuz. Abi iki tane hamburger. Pardon, bir hamburger, bir cheeseburger. Bir ayran, iki kola.
Ayran yok maalesef.
Çok sağ olun. Evet, siparişlerimizi verdik arkadaşlar. Şöyle çok güzel dizayn yapmışlar buraya. Evet arkadaşlar, çok güzel bir yere geldik gerçekten. Burayı tavsiye ediyoruz. Ama dediğim gibi dediklerimi unutmayın. Arkadaş böyle localar da var şöyle. Adam acıkmış gibi yiyorsun. Hı? Afiyet olsun kızım. Şöyle hemen sahilin kenarında tuvalet ve duşlar var. Bu tarafta da var, solda da var, sağda da var. Size bir de yukarıdan çekim yapayım, bir de yukarıdan göstereyim. Şöyle yukarı çıkıyoruz. Şu zemplin mi, zemplin mi deniyor. Orada şuradan yukarı çıkacağız. Şöyle çocuklar sıraya girmiş. Ne kadar ücreti?
200 TL.
200 TL. Gidip geliyor değil mi? Teşekkürler. Zipline'ın ücreti 200 TL'miş arkadaşlar.
Şöyle biraz daha ileriye çıktım. Şöyle. Size bir de bu taraftan göstereceğim. Yukarıdan dağa çıktım. Bakın sizin için neler yapıyorum arkadaşlar. Şöyle iyice çıktım yukarıya doğru. Bu taraftan göstereceğim size. Bakın şurada çok güzel denize girecek yerler var. Ne güzel yermiş burası ya. Ne güzel yermiş. Evet, geri dönüyoruz. Şimdi şu zipline yapılan yere doğru yürüyelim. Zipline'ı bitiren ufak bir sporcumuz.
Ellerini aç. Elini aç, elini. Allah'ım ikinci kez yapıyorsun, hadi oğlum.
Evet, bir Fenerbahçeli geldi. <laughs> Zipline'ın fiyatı 200 TL arkadaşlar. Buraya gelin, zipline yapabilirsiniz.
Selamun aleyküm.
Buradan başlıyorsunuz. Ta karşıya gidip geliniyor.
Yani hemen de bitti değil mi?
Evet, sizi çekiyorum oraya, kendinize bakabilirsiniz, tamam mı? El sallayın. <laughs> Evet, çocuklar mutlu şekilde ayrıldı. Elinize kolunuza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Evet, bu sefer de Zipline'ın üst katına çıktım. Şuradan gidiyor, buradan dönüyor. Pardon, buradan gidiyor, oradan dönüyor. Şöyle. Hem buradan da bir çekim yapayım dedim size. Daha iyi görürsünüz. Şöyle geldiğimiz yer garaj, restoran, sahil. Şurası da halk plajı gibi burası da arkadaşlar. Bu da zipline yeri. Biraz önce çekim yaptığım yer de şurası. Burayı tavsiye ediyorum herkese. Çok güzel. Yalnız dediğim gibi bir tek yine şezlong parasından biraz şikayetçiyiz. Tabii şikayetimi dile getirdim ama dinlemezler yani. Evet, artık aşağı inelim. İnşallah çektiğim videoyu beğenirsiniz. Gayet güzel bir yer. Hayırlı işler, teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet, şimdi tam tersine geldim. Biraz önce buradaydık. Şimdi bir de bu taraftan göstereyim dedim size. Şöyle. Bir bu tarafı göstereceğim size. Bir de yukarı çıkacağım. Piknik masalarının fiyatlarını öğreneceğim. Şöyle localar 1000 TL. Loca kiralamak 1000 TL. Evet, bir de piknik masalar var burada. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen tesisin üstünde şöyle piknik masa var. Bu piknik masaları ücretsiz oluyor. Bu piknik masaları ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Size bir de bu taraftan göstereyim ki her şeyi gelmeden önce buraya bilmiş olun. Ve yüksek bir yere çıktım.
Bir de şu kayalıktan oraya gidelim. Bir de oraya göstereyim sonra. Başka da gösterecek yer kalmıyor. Burada çıktığımız yola iniyoruz yine aynı yolu. Şu şezlongların bittiği yerde de burada da halk plajı başlıyor. Biraz önce belirttiğim gibi şemsiyeleri, sandalyelerinizi kendiniz getirebilirsiniz. Burası ücretsiz ve mantıklı. Bence mümkünse bu yolu seçin. Buraya geldiğinizde boşuna şezlong parası vermeyin 300 TL. Burası da bölgenin sonu oluyor. Baya çok güzel de kumu var. Burada rahatlıkla vakit geçirebilirsiniz. Boşuna para vermeyin yani. Görüyorsun balık avlayanlar da var. Burası koyun sonu oluyor. Şu taraftan göstereyim. Belirttiğim gibi iki tane duş var. Biri burada. Bir de birisi de diğer taraftaydı. Arkadaşlar sahilde de manzara bu. Dağ keçisi dolu bu yukarılarda. Bir sürü dağ keçisi var. Evet, sahil yavaş yavaş boşalmaya başladı. Bakın bir sürü dağ keçisi var burada. O da etrafa bakıyor. Etrafı kolaçan ediyor. Can kurtaran gibi. Bir tane de burada var. Karşıdaki dağda da bir sürü var. Bakın şurada büyüteyim. 6-7 tane dağ keçisi var orada. Manzaraları süper. Evet, insanlar zipline yapmaya devam ediyorlar. Sırada da bir sürü insan var.
Evet, saat 6 oldu. Hala plaj canlı. Şöyle bir de ayrılmadan son bir defa göstereyim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün size Dalaman Ortaca Aşı Koyu'nu gösterdik. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Yorumu unutma.
Abone unutma, yorum unutma, beğeni unutmayın arkadaşlar.
Abone unutma. Ben unutma. Herkese iyi akşamlar.
Herkese bay bay.